Böyle bir devlete ihanetin cezası elbette idam olmak lazım gelir. Zira hakaik-i Muhammediye'nin galiben
İslam aleminin bugün de lideri Türk milletidir. İstikbalde de o olacak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltü ve ileyhi ünib. Sadakallahul azim. Arkadaşlar, bazı meseleler var ki kısa anlatılması mümkün olmuyor. Bu lisan ve yazı meselesi de böyle bir meseledir. Üstelik günler kısaldı. Vaktimiz daraldı. Eskisinden olduğu kadar biraz daha uzun konuşamıyoruz. Lakin ikindi ezanı okununca telaş etmeyin. İkindinin iki vakti vardır. Asr-ı evvel, asr-ı sani. Asr-ı sanide kılarsınız, bir mahsuru yoktur. Onun için ezandan sonra biraz zamandan çalmaya çalışacağım. Size geçen hafta dedim ki, Müslümanlara vurulan darbenin şer'i zihniyete, anlayışa vurulan darbenin milletin ve ümmetin geleceğini karartmak hususunda yapılan hareketlerin bir numaralısı alfabe değişikliğidir. Size bu mübalağa gibi gelebilir. Hayır, öyle değildir. Bakın, bunu anlamanız için bir iki şey söyleyeyim size. Peygamber aleyhissalatü vesselam vahiy katiplerine nazil olan ayeti kerimeleri tebliğ buyururken vahiy katipleri her defasında besmele yazıyorlardı. Onlara müteaddit, mükerreren diyordu ki bu besmelenin sinini keşide ediniz. Yani uzatın. Dikkat ederseniz Besmele-i Şerife'yi hattatlar yazdıkları zaman kahir ekseriyetiyle besmelenin mürteseminde sin keşide edilir.
Bu şu hadise dayanır. Bir gün katiplerden biri sordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Ya Resulallah, neden sadece bu besmeledeki sin harfini keşide etmemizi emrediyorsunuz? Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, levh-i mahfuzda böyle görüyorum. Bu beyan, bu yazının ilahi menşeli olduğunu gösterir. Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzda huruf-ı asliyesiyle yazılıdır. Yazı öyle laletayn bir şekil değildir. Böyle manevi bir vasfı vardır. Kaldı ki İslam medeniyetinin alameti farikasıdır. Bütün Müslümanlar, ırkan hangi kavimden ve kabileden olursa olsun, Müslümanlaştıktan sonra bu yazıyı tekabbül etmiştir. İran böyledir. İslam'dan evvel bu yazı İran'da yoktur. Endonezya böyledir. Hindistan, Pakistan bugünkü adıyla böyledir. Nerede Müslüman varsa onlar İslamiyet'i kabulden sonra yazıyı da kabullenmişlerdir. Size başka vesilelerle dedim ki, ihtiyarlığın alameti bir meseleyi anlatırken zihne çokça hatıranın hücum etmesidir. Benim de hatırıma öyle hatıralar geliyor ki, bunlardan bir ikisini size söyleyeyim. Bir tarihler, bir arkadaşım boşandı. Evlenmek de hak, boşanmak da hak. Erkek de talihsiz olabilir, kadın da talihsiz olabilir. Sade Katolik Hristiyanlarda evlilik ebedidir. Çözülmez bir bağdır. Ondan sonra boşanma durumu olduğu zaman zinaya tevessül ederler. Burada asıl söylemek istediğim işin içine bir vaka daha sokayım. İstanbul Üniversitesi İstanbul Darülfünunu iken orada hukuku düvel müderrisi, yani devletler hukuku profesörü bir Rum asıllı adam var. Ali Şahbaz adını almış Müslüman olarak. Onun Müslüman olma hikayesi şöyledir. Genç, dinç, sıhhatli bir adam, hanımında bir rahatsızlık oldu.
Hanımını boşamak istemedi. Fakat kendisine karşı kadınlık vazifelerini yapamadığı için çare aradı. Patrikhaneye gitti. Patrikler, papazlar kendisine dediler ki, katlanacaksın, başka çare yok. Evlilik ebedidir. Boşanmak caiz değildir. Ali Şahbaz Efendi meyusen çıkarken bir papaz arkasından yetişti. Dedi ki efendi sen aptal mısın dedi. Tut bir metres. Tut bir metres. O dedi ki ben dindar bir adamım. Dinen bu caiz mi? Değil ama ne yapalım dedi. Ali Şahbaz uyandı. Dedi ki hayattaki böyle bir gerçek var. Bu din hak din olsa buna bir cevabı olurdu. Gayrimeşru yol göstermezdin bana dedi. Meşihat makamına geldi. Meşihat makamında dediler ki ona nikahı İslam hukuku mülkü müt'ayı müfid olan bir akit diye tarif eder. Kadının kadınlığından erkeğin istifadesini tazammun eden bir akit. Sen kadınlık vazifesini yapamayan bir hanımı boşamadan ikinci bir hanım alırsın. Şeriat sana müsaade eder. Bunun cevazı 4'e kadardır. Onu neye 4'ten 5 değil, onu da anlatsam uzun gider. Benim anlatmak istediğim iş başka bir iş. Ali Şahbaz Müslüman oldu. Demek ki hayatın icaplarına, ihtiyaçlarına, gerçeklerine bu din daha doğru cevap veriyor dedi. Ben karımı seviyorum, onu niye boşayayım? Boşamadan da evlenmem caiz değilse bu dinde bunda bir eksiklik var dedi. Böylece uyandı. O arkadaşla boşandı. Çok müteessirdi. Babası bana dedi ki, sen dedi bir yere gezmeye gitmiyor musun? Bunu al gezdir. Ben de memleketime gidiyordum. Trabzon'a. Ona dedim ki ulan Konyalı. Gene bir hatıra geldi aklıma. Bir hacıyı gördüm Kabe'de. Elini kalçasına koydu da Beytullah'a diyor ki ey Allah'ım Beytullah'ı. Gör bak ki, gör beni ki nasıl hacı olacağım, nasıl hacı olacağım. Gözün hacı görsün. Güya karar veriyor cahilane. Gözün hacı gör. Ulan Konyalı dedim, gel benden bir Karadeniz'i gör de gözün memleket görsün. Bunu aldım götürdüm. Benim Akçaabat kazam sahilde bir açık hava kahvehanesi var. Orada oturuyoruz.
Bir genç geldi yanıma. Dedi ki bir şey sormak istiyorum. Buyur dedim. Dedi ki ben dedi bir yerden öğrendim. Ruh çağırıyorum. Bu caiz midir? Doğru mudur? Siz de duyarsınız böyle şeyler. Bu vesileyle bunun da şer'i gerçeğini size söyleyeyim. Ona dedim ki <coughs> ruhlarla görüşmek kabildir. Lakin bu manevi bir selahiyetle olur. Senin benim gibi sokakta yürüyen adam vardır. Mezarın başına gider, ölüyle konuşur. Toprağın altındakiyle konuşur. Ama bunu sen yapamazsın. Senin davetine gelen bir cinnidir. Lakin kimi çağırdınsa onun gibi konuşur. Fakat cinniler de insanlar gibidir. Mümini vardır, kafiri vardır, münafığı vardır, yalancısı vardır, dürüstü vardır, her çeşidi vardır. Senin cinni tecrübe ettin mi? Doğru konuşuyor mu? Dedi ki vallahi çok doğru söylüyor dedi. O böyle deyince benim yanımdaki arkadaşın da zihninde bazı ukdeler vardı. Ya bir yapsan da görsek dedi. Sormak istediği işler var. Tereddütte olduğu işler var. Çocuk dedi ki ben dedi çarşı içinde bir biçki nakış kursu var. Oranın sekreteriyim. Anahtarlar elimde. Gidelim oraya dedik. Burada umumun içinde olmaz. Gittik. Orada ruhları çağırdı. Hakikaten ruhlar çok gelen cinni, çağırdığı ruh namına gelen cinni doğru konuştu. Gördüm doğruları. Doğru konuştuğunu gördüm. Mesela o arkadaş ehli tarikti. Fincana o parmağını koydu, kayboldu. Ondan sonra değiştirdi adamı. Niye kayboldun dedi. Biz sizin gözünüzle görüyoruz. O ehli tarik dedi. Onun şeyhi kim dedim. Sami Efendi dedi. Nerede oturur dedim. Erenköy'de dedi. O nasıl bir adam dedim. Vallahi biz onların yanına yaklaşamıyoruz. Bir şey söyleyemem. O çok büyük bir adam dedi. Anladım ki bu cinni doğru. Dedim ki ulan Mustafa Kemal'i çağırdı. Uğraştı. Çocuk kan ter içinde kaldı. Gelmiyor. Nihayet geldi ama 10 dakika uğraştı. Ya seni deminden beri çağırıyorum, niye gelmiyorsun dedi. Bırakmıyorlar ki dedi. Ya niye? Kim bırakmıyor? Ya siz benim halimi bilseniz dedi. Kızıyorsunuz bana ama acırsınız dedi. Ben çok eziyet çekiyorum dedi. İyi de seni birkaç şey sual soracağız, göndereceğiz dedi.